Entry'ler, korku oyunları, Slenderman uygulamaları ve daha fazlasının olduğu tek kanala Slenderman hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Logitech'in G teknolojisi olan G103 adlı bir oyun klavyesini inceleyeceğiz. Aynı zamanda kutu açılımını yapacağız. Aslında kutu açılımı pek sayılmaz çünkü gördüğünüz gibi açık yarı. Ama bu da size bir ön bilgi olur. Ve aynı zamanda bu klavyeyi inceleyeceğiz. Bu tuşların ne anlama geldiğini falan söyleyeceğim sizlere. Hemen başlayalım. Öncelikle burada Logitech'in amblemi var. Ve G'nin. Burada yazıyor zaten. Ve G103 bizim modelimiz. Şurada Gaming Keyboard, yani oyun klavyesi yazıyor. Böyle bir görüntüsü var. WASD, G tuşları, oyun modu ve yön tuşları kırmızı renkte. Bunu bir süslü falan görünsün diye yapmışlar. Başka zaten diğer kısımlar siyah. Ve şu kısmı zaten satmak için yapmışlar. Orası öyle değil. Normal klavyelerde de olur belki, bilmiyorum ama şöyle iki tane enter tuşu var. Hemen şimdi uzatmadan açalım. Şöyle normalde şunları ben aldığımda şurada böyle bir bant gibi bir şey vardı. Ve bunu biz kelebek bıçakla yapmışlar. Aslında kelebek tarakla. Hemen şöyle şuradan çıkıyor. Şurayı hemen bir açalım. Böyle zaten ters açılıyor aslında, düz de. Böyle açtım. Böyle iki tane parça çıkıyor. İlk parça klavyenin. Şöyle klavyeyi çıkaralım. Şöyle. Ve avuç içi desteği çıkıyor arkadaşlar. Bunu sonra söyleyeceğim. Öncelikle şu kutuyla işimiz kalmadı. Öncelikle size şu avuç içi desteğini anlatacağım. Ve bu avuç içi desteğini bu klavyenin yanına koymalarının sebebi de daha kolay oynanmasını sağlamak şöyle. Zaten size göstereceğim. Şu yanlarda gördüğünüz gibi tırnakları var. Bu avuç içi desteğinin ve bu işe yarıyor. Ve bu oyun klavyesinden ayrı satılmıyor. Ve şimdi geldik klavyemize. Şöyle, klavyenin öncelikle bu avuç içi desteğini isteyenler takabilir ama istemeyenler de takmayabilir. Ama ben yine de size bir ön bilgi vereceğim. Yani size göstereceğim takmak isteyenler için. Böyle bunu alacaksınız. Ve şuradaki yanlardan şöyle bastıracaksınız. Ve ters çevireceksiniz.
Ben de çıktı. Şöyle bastıracaksınız. Şöyle tutup ters çevireceksiniz. Ve klavyemiz neredeyse hazır. Yani görüntüsü falan. Dediğim gibi şu G tuşları var. Şöyle G tuşları. Bu oyuna tuş falan ekliyormuşsunuz. Mesela bu tuşa basınca şarjör falan değiştiriyor böyle galiba. Ve şu oyun modu, şu joystick'e benzeyen, siz şu an göremiyor olabilirsiniz. Ama ben görüyorum. Şöyle yakınlaştırayım. Şu joystick'e benzeyen bir tuş olan oyun tuşu, ondan şöyle bastığınızda şu hani Windows'u açar ya şu tuş. Şuradaki hani normal bilgisayarlarda falan oyun klavyelerinde şu tuşa bastığınızda Windows'u açar ya, işte buraya bastığınızda Windows'u açmıyor. Yani tamamen oyun modu. Ve şuradaki görüntü zaten G103 modelini göstermiş. Şurada uzatmak için ve yön tuşları böyle aslında ters de ben şöyle şu elimle oynamam gerekiyor. Özür dilerim. Şu elimle şöyle oynamam gerekiyor. Ve şimdi bu elimle şöyle ve bu elimle de böyle böyle kolayca oynanıyor. Ve zaten şöyle şu avuç içi desteğinize şu elinizin şu kısmını değdirmeniz gerekiyor. Şöyle ve şöyle daha kolay oynamanız için. Başka ve şu normal hani yerlerde caps lock falan bastığınızda şu ışık yanar ya, işte buraya bastığınızda bu klavyede şuradaki A yazıyor ya, o lamba açılıyor ve şuraya bastığınızda da bir şey download ederken indirilmiş görüyoruz, indirmiş oluyor. Burada space tuşumuz var. Ve oyun klavyelerinin diğer klavyelerden ayıran en önemli özelliklerinden biri ise bastığınızdan daktiloya benzer bir ses çıkarması. Hemen dinleyelim. Böyle. Böyle daktiloya benzer bir ses çıkıyor. Şuradaki tuşlar çalışmıyor galiba. Evet, çalışmıyor olabilir. Şurada Logitech'in amblemi var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu klavyeyi tanıttık ve geldik buna. Bunu da zaten yaparsınız, sorun yok. Klavyeyi tanıttık arkadaşlar. Bugün sizlerle klavyeyi inceledik, tanıttık ve size neyin nasıl olacağını söyledim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza ve kardeş kanallarımıza abone olmayı ve videomuzu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler ve iyi oyunlar.